Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üzeri pul pul dökülen, içi yumuşacık çok güzel bir patatesli börek tarifim var. Bu böreği misafirlerim çok sevdiler. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Garantili bir tariftir, mutlaka denemenizi öneririm. Tarifimin önemli detaylarını kaçırmamanız için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz bu güzel böreğimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine tepeleme bir tatlı kaşığı şeker, daha sonra da tepeleme bir tatlı kaşığı maya ekliyorum. Daha sonra da bir çay bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt ekleyip şöyle bir karıştırıyorum mayanın aktifleşmesi için. Hemen unu ekliyorum. Toplamda üç bardak un kullandım arkadaşlar. Üzerine de e, silme bir tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumu toparlıyorum. Bu unun markasına göre ufak tefek değişiklikler gösterebilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü ekleyelim. Şöyle ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Videoda hamurun kıvamına bakın arkadaşlar. Siz de aynen benim hamurumun kıvamı gibi hazırlayın. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan yardım alabilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Yumuşaklığı da gördüğünüz gibi aynen. Şöyle güzelce yoğurup toparladıktan sonra mayalanması için üzerini kapatıp on on beş dakika bekletiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalanmış. Şöyle bir toparlayıp maya kokusunu çıkardıktan sonra hemen bezeleri hazırlıyorum. Uygun bir kabın içerisine hazırladığım bezeleri koydum. Bezeleri kenara aldıktan sonra haşladığım patatesleri eziyorum arkadaşlar. Videoyu uzatmamak için patatesi haşladığımı göstermedim. altı tane e, orta boy patates haşladım. Güzelce patatesi ezdikten sonra üzerine damak tadınıza göre baharat ekleyebilirsiniz. Ben baharatlardan birer çay kaşığı ekledim. Karabiber, pul biber, kimyon ve bir çay kaşığı da tuz ekledim. iki tane soğanı iki yemek kaşığı sıvı yağ ile kavurduktan sonra soğanı da ekleyip patatesi güzelce karıştırıp hazırlıyorum. İç malzememi bu şekilde hazırladım. İsterseniz siz iç malzemeyi değiştirebilirsiniz. Kıyma olabilir, peynir olabilir. Bezelerin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum.
kırk kırk beş santim çapında açtıktan sonra e, içerisine tereyağı ve sıvı yağ karışımından her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Aşağı yukarı yüz gram tereyağı, yarım çay bardağı da sıvı yağ kullandım. Açtığım bezeleri bu şekilde yağladıktan sonra dikdörtgen şeklinde katlıyorum. Katladığım yerleri de yine yağdan sürüyorum. Sürdükten sonra kare şeklini veriyorum. Aynı şekilde diğer bezeyi de açtım. Şimdi bunun içinde yağladıktan sonra ilk önceki açtığım bezeyi bunun tam orta kısmına yerleştiriyorum arkadaşlar. Gerçekten böreğimizin içi kat kat, üzeri pul pul dökülüyor. Milföy almanıza hiç gerek yok. Bu şekilde hazırlarsanız çok güzel bir börek oluyor. Benim misafirlerim çok beğendiler. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi diğer açtığım bezeyi orta kısmına yerleştirip yine aynı şekilde kare şeklinde katladım. Hepsine aynı işlemi yaptıktan sonra uygun bir kabın içerisine alıyorum. Üzerini kapatıp dolabın alt gözünde on beş yirmi dakika bekletiyorum. Beklettikten sonra hemen bir tanesini alıp tezgahımın üzerinde arkadaşlar oklavam ile yine açıyorum. Bu arada çok az un kullanıyorum. Çok fazla un kullanmanıza gerek yok. Burada merdane de kullanabilirsiniz. Ben oklava kullanmayı sevdiğim için oklava ile açıyorum. Bu şekilde çevirerek e, kare formuna getiriyorum açtığım bezeleri. Yine çok az un ekleyerek e, ince bir şekilde açalım. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Daha sonra açtığım bezenin e, iki kenarına karşılıklı olarak iç malzemeyi yerleştiriyorum. Yerleştikten sonra rulo şeklinde sarıp ortada birleştiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken önemli unsur arkadaşlar, çok fazla sıkı sarmamaya özen gösterelim. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde katlayıp rulo şekilde sarıyorum. Ve ortadan kesiyorum. Bir bezeden iki tane börek elde etmiş oluyorum. Bu şekilde tepsime yerleştiriyorum.
Hemen aynı işlemi diğer bezeye de uyguluyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üzerine yine çok az un ekleyip elimle düzenledikten sonra oklavam ile açıyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Aynen videoda gördüğünüz gibi ara sıra ters düz ederek kare şekline getiriyorum. Daha sonra aynı şekilde iç malzemeyi yerleştirdikten sonra çok fazla sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Bezelerin tamamını aynen bu şekilde hazırladım arkadaşlar ve tepsime yerleştiriyorum. Bu tarz börek videolarını sayfamda bulabilirsiniz. Hangisini isterseniz onu deneyebilirsiniz. Hepsini tepsime yerleştirdikten sonra üzerine bıçak ile bu şekilde çizik atıyorum. İç malzemem de tam bu hamura denk geldi arkadaşlar. Daha sonra üzerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Sürdükten sonra yüz seksen veya iki yüz derece arası fırında pişirebilirsiniz. Üzerine şöyle çiğ susam serpiştirdikten sonra fırınıma pişirmeye gönderiyorum. Gördüğünüz gibi böreğim pişti. Gerçekten çok güzel bir börek oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzeri pul pul dökülüyor. Dışarıdan milföy hamuru almanıza hiç gerek yok. Aynen bu şekilde benim tarifime uyarak hazırlarsanız milföy hamurundan yapılmış gibi çok güzel börekler hazırlamış olursunuz arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.